Merhabalar, ben Eray Arslan. Şimdi size milyoner olduğunuzda ne alırsınız diye size anlatmak istedim. Şimdi hemen geçelim diyerseniz. Birincisinde BMW 5 serisi sedan. 520i, 530i, 540i, 530d, 520d modelleri mevcuttur. Anahtar teslim fiyatları 700 binle 3 milyon arasındadır. İkincisi BMW 7 serisi sedanlar. Long ve normal sedan olmak üzere ikiye ayrılır. Anahtar teslim fiyatları tahminen 1 milyonla 5 milyon arasındadır. Üçüncüsü Mercedes-Benz E serisi. Şimdi E serisine bakacak olursak Mercedes-Benz'in E serileri mevcuttur. Anahtar teslim fiyatları 500 bin ile 900 bin lira arasında değişebilir. Dördüncüsü Mercedes-Benz S serisi. Long ve normal sedan olarak ikiye ayrılır. Şimdi anahtar teslim fiyatları 1 milyonla 3 milyon arasında değişir tahminen. Bir diğeri de iPhone 11 Pro Max. Bakacak olursak 64, 256 ve 512 GB'ları mevcuttur. Bir diğer modelini de söylüyorum. iPhone 12 Pro Max. 100 onlarda da hafızalardan 128, 256 ve 512 GB'ları mevcuttur. iPhone 12 mini'ye göre daha çok pahalıdır, hatırlıyorsanız. Şimdi de Lamborghini modellerine bakacak olursak da milyoner olduğunuzda 1 milyonla 4 milyon arası değişiyor. Şimdi de diğer de Porsche modelleri. Cayman, Carrera ve Turbo modellerinde de 1 milyonun üzeri TL'nin üstünde çıkmıyordur. Diğeri de Bugatti. Bugatti, Chevrolet spor otomobilleri ve Kamyon ve otobüsler de fiyatları 100 binden 1 milyon TL arasındadır. Hatırlanacağı gibi. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kalın sağlıcakla.